Bu videomuzda Erturan isminin anlamını, karakter analizini ve gizli yönlerini keşfediyoruz. İsminiz sizi anlatıyor serimizin bu bölümünde Erturan isminin kişilik, aşk, kariyer ve kader üzerindeki etkilerini hangi burçlarla daha iyi anlaşabileceğini inceliyoruz. Erturan ismi hangi enerjileri taşır ve hangi isimlerle daha uyumludur? Erturan ismi taşıyan kişiler nasıl bir karaktere sahiptir? Numeroloji ve isim analizi ile Erturan ismini birlikte çözümlüyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve kendi isminizin analizini görmek istiyorsanız yorumlara yazın. Sevgili Erturan, Türkçe kökenli olan isminiz Turan yiğidi anlamına gelmektedir. Erkek çocuğun uzun ömürlü olmasını dilemek amacıyla kullanılan bir isimdir. Sıcak kalplisiniz, sevgiden beslenen fedakar bir kişiliğiniz bulunuyor. Enerjiniz çabuk tükendiği için çok atak sayılmazsınız ama özgürlüğünüze aşırı derecede düşkünsünüz. Bu yüzden kimi zaman asi tavırlar sergileyebilirsiniz. İsminizin baş harfi Merkür ve İkizler Burcu etkisinde olduğu için iletişim ve zeka en belirgin özelliğinizi oluşturuyor. Hayal gücünüz o kadar kuvvetli ki bazen gerçekle düşü birbirine karıştırırsınız. Zorlayıcı bir kişiliğe sahipsiniz. Fırsatlara hemen atlayıp aceleci tavırlarınız yüzünden yanlış yapabilirsiniz. Bu konuda daha temkinli olmanız gerekiyor. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. İşlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlarınız var. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz.
Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince çaba sarf edersiniz. İsim baş harfleri Emel'in E'si ile başlayan kişilerle %20 benzer yönleriniz olduğu için onlarla bir miktar uyumlu olduğunuzu söyleyebiliriz. İsim ve soy isimleriniz içerisinde aynı harfler varsa bunlar da renkleriniz bakımından uyumlu olduğunuzu gösterir. Ayrıca doğum tarihleriniz, yükselen burçlarınız ve kan gruplarınız da uyumlu ise ruh eşini bulmuş olabilirsiniz. Koç, Aslan ve Yay burçları ateş grubu burçlar olarak tanımlanır ve aynı element olduklarından birbirlerine daha kolay karışabilir. Boğa, Başak ve Oğlak burçları toprak grubu oldukları için yine benzer özellikler taşırlar. İkizler, Terazi, Kova burçları hava grubu burçlardır ve birbirleri ile daha iyi anlaşabilirler. Hava grupları havayı fazla körüklemeden, yani yangına körükle gitmezlerse ateş grupları ile uyum sağlayabilir ve iyi arkadaş olabilirler. Balık, yengeç ve akrepler su grubu burçlardır ve birbirlerine daha uygundurlar. Suyu fazla verip çamurlaştırmadıkları sürece toprak grupları ile anlaşabilirler. Su ve toprak grubu burçlar ateşi söndürdükleri için ateş gruplarıyla sorun yaşayabilirler. İsim ve soy isimlerinizdeki harflerin renklerini öğrenerek kendinizi ve karşınızdaki kişileri daha iyi tanımak ve uyum derecenizi tespit etmek için YouTube kanalımızdaki oynatma listesinden isim baş harflerine göre benzer özellikler videolarımızı izleyebilirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Merak ettiğiniz kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresinden bize yazarak YouTube kanalımızın ana sayfasındaki katıl butonuna tıklayarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Ayrıca teşekkürler butonuna basarak kanalımıza maddi destek olabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.